Sevgili dostlar, kanalın takipçileri, oyunun müdavimleri, hepinize merhaba. 55. güncellemeye ilişkin ön inceleme videosuyla sizlerle birlikteyim. Videonun içeriğine başlamadan önce sizlerden ricam, eğer hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Aboneyseniz de aşağıdaki hatırlatma zilini aktif hale getirin. Videolarımızı beğenip yorumda yaparsanız çok sevinirim. Buyurun içeri. Aslında bu güncelleme sürpriz olmadı. Neden sürpriz olmadı? Çünkü 4 Temmuz haftası geliyordu ve yeni güncellemenin, yeni kampların, yeni ittifak kamplarının gelmesi gerekiyordu. Şanyolu'nun da gelmesi gerekiyordu. Neden? Çünkü 4 Temmuz haftasında özel etkinlikler yapılıyor. Aynen hatırlayacaksınız. Katoliklerin Noel'i ile Ortodoksların Noel'i araya da yılbaşıyı katmaları gibi. Ya da işte Ramazan ayı geldiği zaman Alaaddin'in kandilini toplatmaları eser avında gibi. 4 Temmuz'da da Amerika'nın Kurtuluş Günü hasebiyle kutlamalar yapılıyor. Bu kutlamalar oyuna da yansıyor doğal olarak ve bu oyuna yansıyan kutlamalar bazı etkinlikler çerçevesinde oluyor. Özel etkinlik dükkanları oluyor. Buralardan da hediyeler topluyoruz. Ama ne konsey üyelerine haber verildi bu güncellemeye ilişkin, ne de content creators, yani March of Empires oyununa ilişkin içerik üreticilere haber verildi. Oysa vaatleri böyle değildi. Buradan Gameloft'ta da March of Empires sosyal medya yöneticilerine de buradan serzenişimizi iletelim. Ve hızlıca güncelleme incelemesine geçelim. Her güncellemede olduğu gibi kamplar değişiyor. Zalimler <laughs> geldi bu sefer. Zalimler geldi. Bu zalimler de tabii her güncellemede olduğu gibi kampların bonusları bir tık yükseliyor. Aynı zamanda Barbar ve Direniş'in de bonusları bir tık yükseliyor her seferinde olduğu gibi. Yine Şanyolu geldi. Zalimlerle birlikte yeni itemler geldi. İttifak kamplarına yeni hediyeler geldi. Vesaire vesaire. Bunlar zaten bildiğimiz mevzular. Şimdi 55. güncelleme ilişkin bilmediğimiz mevzuya hemen geçelim arkadaşlar. Şurada menüde yeni bir butonumuz var. 1 Temmuz itibariyle aktif hale gelecek. Şu anda tıkladığımız zaman bize bunu veriyor. Bu nedir?
Artık hayvan kullanabileceğiz arkadaşlar. Bu hayvanları kullanabilmek için de hayvan sertifikalarına, hayvan ruhsatlarına ihtiyacımız olacak. 55. güncellemenin tanıtım görselinde işte fildir, kurttur, kaplandır, kartaldır ve dahi eşektir gibi envai çeşit hayvan var. Bu hayvanların farklı farklı marifetleri olacağını şimdiden tahmin edebiliyoruz. İşte sefer hızı verecektir, işte gözcü seferinde daha doğru bilgi verecektir, işte toplama hızı ya da toplama kapasitesi verecektir gibi. Ama bu hayvanları kullandığımız zaman göreceğiz. Ne zaman göreceğiz? Buna ilişkin özel bir video çekeceğim ayrıca. Gelelim 55. güncellemenin diğer detaylarına. Şuradan güncelleme notlarını açayım, hızlıca geçeyim. Hayvan yoldaşlar niteliklerine göre 3 farklı kategoriye sahiptir diyor. Av niteliği, sefer niteliği, yardım niteliği. Yardımı neye göre yardım? Göreceğiz. Hayvan ruhsatları hayvan yoldaşların kilidini açmak için kullanılır. Yani önümüzde bir sürü hazırda kullanabileceğimiz hayvan olmayacak. Seçip seçip kullanacağız. Dolayısıyla ruhsat biriktirmemiz gerekecek. Muhtemelen tekli etkinliklerden veya benzer kanallardan bu hayvan ruhsatlarını edinebileceğiz. Ruhsatımıza göre de hayvan seçip ona göre yürüyeceğiz. Her hayvanın farklı bir marifeti olacağını şimdiden tahmin etmek zor değil. Kozmetik mevzusuna gelelim. Kozmetik dediğimiz nanede şöyle bir güncelleme, güzelleme gelmiş arkadaşlar. Kalemizin etrafında şuradan kişiselleştirmeye tıklayıp ardından da kale etkileri, efekt, kale efektleri aslında tıkladığımız zaman şurada göreceğiniz üzere kel kartal diye bir efekt var. Bu efekti şu an etkinleştiremiyoruz ama geldiğinde etkinleştirebileceğiz. Nereden etkinleştirebileceğiz? Ondan daha sonra bahsedeceğim sizlere. Haritada şöyle kalemizi gördüğümüz noktada kalemizin etrafında kartalların uçuştuğuna dair bir efekt olacak. Bu biraz sanki süslü olacak gibi. Bu güncelleme ile birlikte bir güzelleme yapılmış. Hepimizin çokça söylendiği bir mevzudur. İttifak hazinesi görüyorsunuz, burada ittifak definelerini toplama durumu var. Bir de patronaj yapıyoruz biliyorsunuz, hami himaye. Ne olduğunu bilmiyorsanız kanalımızda hami himaye nasıl yapılır şeklinde bir video var. Muhammed kardeşimizin çektiği. Çok da efektiftir. Eğer hala patronaj yapmıyorsanız, ne olduğunu bilmiyorsanız lütfen o videoyu izleyin ve krallığınızda, dost ittifaklarınızla birlikte patronaj yapmaya başlayın. Bu patronaj hediyelerini tek tek toplamak ciddi bir problem. Gerek Steam üzerinden olsun, gerek cep telefonu iOS ya da Android fark etmiyor. Gerekse Windows üzerinde olsun bu hediyeleri toplamak, işte makro, autoclicker tarzı yardımcılar, hatta bazen oyun kilitleniyor, atıyor size bu hediyeleri aldırmıyor. Tek tek tıklamak çok uzun süre alıyor eğer oyun buna izin verse bile. Gameloft buna ilişkin bir güzelleme yapmış. Bakınız burada ittifak definesi section'ında, seçeneğinde, sayfasında toplu al bu hediyeleri diyor. Normalde böyle biliyorsunuz topla, Topla, tek tek gitmek gerekiyor ya da işte auto clicker'la farklı bir şeyler yapmak gerekiyor. Burada şöyle bir buton var, toplu alma. Aynısı Hami Himaye etkinliğinde aksiyonunda topladığımız hediyeler için geçerli. Tümünü topla. Tek tuşla bütün hediyeleri envanterinize almanızı sağlıyor. Hemen şimdi bir uygulayalım. Bakın 15 tane burada hediye varmış. Toplu alma diyoruz. Hop, hepsi geldi karşımıza. Bize ne hediyeler verdiğini de buradan görmüş olabiliyoruz. Tek bir ekranda. Bu güzel bir özellik oldu. Yaşam kalitesi gayet güzel iyileştirilmiş. Bence de bu hoş oldu, güzel oldu. İyileştirilmiş günlük dirayet ödülleri diyor. Bakın yine Türkçeleme hatası var burada. Günlük işlerimiz var biliyorsunuz. Şuradan günlük işlerdeki hediyelerde bazı düzenlemeler yapıldığını anlıyorum. Bazı denge ayarlamaları yapıldığını anlıyoruz. Buradan işte altın miktarı mı yükselmiş bilemiyoruz ama günlük dirayet ödülleri dedi. Aa, bakın ikinci seçenekte gayet azalmış hediye sayısı. Demek ki buraya mı geliyor? Evet. Neyse, bunu inceleyerek zamanla tecrübe edebiliriz. 5 emsalsiz vermiş. Fazla da bir şey vermemiş. Kraliyet çekilişi değişmemiş. Buraya gelelim. Burada da 5 emsalsiz var yine. 15 imparatorluk çekilişi. Burada da 10 emsalsiz var. Evet. Ha, buraya destansı o vardı zaten. Vallahi burada öyle diyor. <laughs> Günlük dirayet, iyileştirilmiş günlük dirayet ödülleri diyor. Acaba ne? Bakalım. Bir sonraki seçenekte de kaynak kapasitesi bonusları artık diyor şampiyonunuzun profilinde şurada görünecek diyor. Bakalım kaynak kapasitesi bonuslarına ilişkin bir şey görebiliyor muyuz? Gümüş kapasitesi %90, demir kapasitesi %90, taş kapasitesi %180 demiş mesela. Bunları artık görebiliyoruz burada profilde. Gelelim tatil içeriğine, yani festive content ya da işte 4 Temmuz festivaline ilişkin mevzuya gelelim. Bu mevzu hızlıca şudur arkadaşlar. Hatırlayacaksınız 4 gün boyunca antin kuntin işler yapıyoruz, günlük işler yapıyoruz. 5. günde de bir çana vuruyoruz. Hatırladınız mı? Sınırsız akınlarla çanı patlatmaya çalışıyoruz. Yaralı almıyoruz. Bütün krallığın ortak yaptığı bir etkinlik. Onu alacağız. Ayrıca yine bu 4 Temmuz süresi boyunca kişisel hikayeler, narrative story diye tabir ettiğimiz hani Kartal'ın bilmem nesi hikayesi gelecek. Her gün mü gelecek yoksa bir gün gelip araya bir boşluk koyup 3 kere mi gelecek onu bilmiyorum. En az 3 kere geleceğini tahmin ediyorum. 5 kere de gelebilir. Emsalsiz için yapılır. İtem, yalandan item verecektir ama olsun, item itemdir. Emsalsiz emsalsizdir. Şan amblemi şan amblemidir. Ve ayrıca yine ne olacak? Şuradan tıkladığımız zaman şu görmüş olduğunuz ekrana özel etkinlik dükkanı gelecek arkadaşlar. Şuraya tıkladığımız zaman şu bölgeye özel etkinlik dükkanı gelecek. Bu etkinlik dükkanında da 1 Temmuz'dan itibaren başlayıp 6 Temmuz yalan olmasın. 6 Temmuz'a kadar bütün tekli etkinliklerde vereceği özel para birimi. Çeri diyor ama emin olamadım, yalan söylemeyeyim. Bu özel para birimiyle yepyeni etkinlik hediyeleri alacaksınız. İşte emsalsiz alacaksınız. O az önce bahsetmiş olduğum kel kartal efekti var ya, onu da oradan alabileceksiniz. Topladığınız özel para birimine göre, harcayacağınız yere göre artık neyi nasıl karar vereceksiniz ona göre özel etkinlik dükkanını boş geçmeyeceksiniz. Pazartesi günkü canlı yayında daha detaylı anlatacağız zaten bunları ama evet, kraliyet çekilişi ve normal çekiliş 4 Temmuz'da değişiyor arkadaşlar. Bunu açıkça kendileri de gerek Facebook hesabında gerek Instagram'daki cevaplarda belirttiler. Tatil neşesiyle dolu genel ve kraliyet çekilişleri diyor. Zaten çatır çatır etkinlik gelecek, göreceksiniz. Özgürlük arayışında dediği az önce bahsettiğim o çana vurma 5 günlük etkinlik. Özgürlük direnişi dediği tatile özel kişisel hikaye görevi. Ben 3 kere bekliyorum birer gün arayla ama 5 kere de gelebilir. Bir kere de gelebilir. Yalan söylemiş olmayalım. Benim tahminim 3 gelecek. Ve tatile özel etkinlik dükkanı az önce size burada anlattım. Bir yandan da şeyden gidiyorum, metinden gidiyorum ki ıskalamayalım bazı detayları. Sezonluk içerik diyor, zalim karargahları geliyor, yeni kamplar ve yeni şan yolu. Yeni şan yoluna hemen bir göz atalım isterseniz. Yeni şan yolumuz burada. Yeni şan yolumuz 3 aşamadan oluşuyor. Birinci aşaması 30.000 altın verecek. Karşılığında 325 ajan görevi tamamlamanızı istiyor. Bu ne işe yarar? Hem ajanlarınızı sık sık kullanmayı öğrenin. Çünkü işiniz bitince ajanları kullanmayı bırakıyorsunuz hepiniz. Açık konuşalım. Hem ajan rütbeleriniz düşükte kaldıysa onları yükseltmeye yarar. <clears throat> Hem de işte sizi oyunda meşgul eder. Ama bu hayvanları merak ediyorum nasıl olacak diye. Bir hayvanımız eksikti, o da oldu, tam oldu. Kokarca varsa ben kokarca seçeceğim. <laughs> Şan yolunun 46. Şan yolunun ikinci aşamasında geçmiş karşılaşmalardan belirli ekipmanlar verecek. Sarı ekipmanlar, altın ekipmanlar verecek. Muhtemelen 75 ya da baskın anahtarı topla. Allah kolaylık versin. 475 civarı diye tahmin ediyorum anahtar toplatacak. Üçüncü aşama ise daha keyifli. İttifak karşılaşmalarını kazan. İttifak kampları var biliyorsunuz. Onlara akın açmayı gerektiriyor. Akına katılmayı gerektiriyor mu onu bilmiyorum. Yeni kaleler için, farm kaleleri için veya daha iyi itemi olmayan kaleler için güzel bir itemdir. Bu başlık kırmızı geliyor, mitik geliyor doğrudan. Yıldızlanınca 125 kamplara saldırı veriyor, PvE saldırı veriyor. Ordu saldırısı olarak da 75 veriyor. Yine itemi eksik olan kaleler için eğitim kapasitesi veriyor 80.
Ayrıca bir menzilli yuvası var. Bir de menzilli cevher taşı kullanmak için yuvası var. Bir de mor yuvası var. Hızlıca size 55. güncellemeden bahsettim. Bu güncellemenin genel kapsamı kampları değiştirmek, yeni şanyonlu getirmek ve 4 Temmuz etkinlik haftasını kapsamaktı. Yanında bize ne getirdi? Kel Kartal görselini getirdi. Görsel efektini getirdi. Bu arada şunu hatırlatalım, dikkatinizi çekmediyse eğer, Kel Kartal Amerika'nın kendi sembolüdür. Nasıl Almanların ayı, Türklerin kurt, Kel Kartal da Amerikalıların kendi sembolüdür. Dolayısıyla pek çok etkinlikte kartal logosunu göreceksiniz. Subliminal değil, açık açık kullanıyorlar. Kişisel hikayede de kartal logosu göreceksiniz. Çana vururken de kartalı göreceksiniz. Etkinlik dükkanında, özel etkinlik dükkanında da kartalı göreceksiniz. Dolayısıyla kel kartal efektini Amerikan oyuncular özellikle seçip kullanacaklardır diye düşünüyorum. Ve 55. güncelleme ilişkin inceleme videomuzun burada sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda veya canlı yayında buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.